Evet, mercimek çorbası öğlen yemeği için yiyoruz ama akşamüstü saat on yedi olmuş bayramın birinci günü. Hayırlı bayramlar herkese. Bugün iki bin yirmi üçün kaçı günlerden?
Haziran'ın yirmi dokuzu.
yirmi dokuz, yirmi sekiz Haziran.
yirmi sekizi.
Ben de tarihleri bilmiyoruz. Evet, ablamın el sarması, yaprak sarması böyle dikine dikine yapılıyor. Harika oluyor. Of. Tencerenin bir hazırlanışı. Kız bitmiş ya. Allah. Sarmalarımız dizildi. Parmak gibi, küçük parmak kadar var yani büyüklüğü. Öyle bir yiyelim bakalım. Hmm, tazecik. El sarması harika. Tazecik. Evet, baklavaya geldi sıra. Ev baklavası, el baklavası. Ablamla dayımın oğlunun hanımı beraber açmışlar, pişirmişler. Şerbetini de dün akşam dökmüş ablam. Bayramın birinci günü bugün. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yenmiş bir kısım misafirlere biz yokken konmuş. Hadi bakalım, afiyet olsun.